Sizlerle beraber çok güzel Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, ben bu sefer böyle sıfırdan bir hesap açmak istedim. Bakın. Bu diğer hesabım burada, merak etmeyin. Bak. Lemon Ahmet hesabım burada ama şöyle bir sıfırdan bir hesap açmak istedim. Biliyorum zaten nasıl oynandığını. Arkadaşlar, her gün 100 kupa. Ha, biliyoruz zaten ya. Evet, doğuştan savaş, tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyor. Arkadaşlar ya, bir aksilik oldu orada. Ben size kaldığım yerden devam ettirmeye çalıştım. Bir daha yapıp. Ne? Bir dakika. Benim adım ne Brawler? Arkadaşlar, benim adım ne Brawler anlamadım. Oyunun şey yapanları mı yapıyordu? Bir şey oyunda bir şey yapanlara yapıyordu adını Brawler ama ben ne yaptım ki, daha yeni açtım hesabı. Diğer hesabımda var da ne Brawler yaptı? Adımı sormadı.
Where will I put my friend?
Baksana, burada zaten adını girmiş. Neyse, durun bir bakarız şimdi. Durun bir adımı soracak mı acaba? Suratlancı mı? Oyun beni trollüyor mu şu anda? Allah Allah. Ne olsun?
Arkadaşlar zaman harcayamam. O yüzden Brawl Stars olacak. Arkadaşlar benim videoda. Arkadaşlar bu ne ya? Hayırdır lan sana? Bak çarparım ha. Ne oluyor oğlum şu an? Dur abi bir daha gidip çıkıyorum bakayım ne yapacağım. Arkadaşlar bak şimdi gözlerinin önünde bak bir daha şey yapıyorum ha. İnanmıyorsunuz. Ben yemin etmek de istemiyorum. Şimdi alın. Pervasız yücü. Ya ben size pervasız göstereceğim şimdi. Allah Allah. BS. Değişik bir şey yaptım. Arkadaşlar ya bugün 100 kupa kasamayacağız bence ama. Yani bilmiyorum, ben şeye göre videoyu durduracağım. Duruma göre ben videoyu durduracağım ama. Şu an 10 kupamız var. Yok abi yükseltmeyeceğim. Ben direkt yenerim de o kadar zaman olur mu bilmiyorum. Yani bir yenmem de 30 saniye sürer ama. Hepsini çünkü bulamam. Nerede olduğunu bulamam da. Yukarıda zamanlayıcı var mı? Burada yok. Ama arkadaşlar ya o şey var ya beni çok sinir etti. Yani abi ne alaka? Herkes öyle normal adlar verirler, ne alaka ya? O bir de benim tane arkadaşım Crow'un hastası. Onu şimdi göstersem Emir var ya hani. Önce de video çektiğim kişi var ya. O Crow'un hastası zaten. Var ya Crow'u o kadar seviyor ki bağımlısı resmen Crow'un. Bağımlısı da biraz hastası oldu. Yani arkadaşlar ona göstersem var delirir. Yani oyun niye böyle trollüyor anlamadım ya. Arkadaşlar hemen basacağım. Tamam. Ödülleri sana bırakacağım. Arkadaşlar bu hesaptan da kasacağız.
Yani arkadaşlar ben öyle çok şey yapamıyorum mesela. Ne bileyim işte. Nedenini söyleyeceğim arkadaşlar birazdan. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Nedeni ise arkadaşlar şu. Ben bir Brawl Stars YouTuber'ı olmak istiyorum. Yani Brawl Stars YouTuber'ı olmak istediğim için de arkadaşlar şey yapacağım işte. Bir sıfırdan bir hesap açmak istiyorum. Yani arkadaşlar bu hayatta ben videoyu durduracağım, bir kupa olunca size döneceğim. Ama şu maç bitsin ilk önce. Abi neredesin? Hadi çok uğraştırma beni. Ha, gördüm seni. Gel abi, çok uğraştırma beni. Tamam arkadaşlar, video. Arkadaşlar şimdi devam edecek de arkadaşlar. Daha şey olmadım da arkadaşlar şunu alacağım sadece. Ama onu da size gösteriyorum. Daha iyi oynamak için. Bu kadar da. Şimdi şu oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi şu savaş topu şeyini alacağız da. Arkadaşlar size her şeyde 1000 kupada şey yapmış o 50 kupada göstermiş oldum. Ben savaş topunu almış oldum da neyse tamam hadi. Yusuf olunca. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben tek hesaplaşmayı da çektim. Şimdi savaş topunu da çekeyim dedim ben size. Arkadaşlar zamanımız da çok ya. Işık hızında gol atmıyoruz ki. Biraz zorlar şimdi adamlar ama. Arkadaşlar ben de video gol attığım anları paylaşacağım. Arkadaşlar da gol attım. Arkadaşlar golün geldiğini anladım o yüzden. Neyse arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben şu anda adamlarda lanet var mı diye bakıyordum ama adamda Jet'in rozeti var ama Jet yok. Ve belki de satı da almış da olabilir, çıkmış da olabilir ama bilmiyorum ben. Siz araştırın. Arkadaşlar bunlar o baksana adamın Jet'in rozeti var ama ya arkadaşlar ya ben yaşta 103 kupa oldum ama arkadaşlar ama bir şey demeyin yani, değil mi? Daha yeni başladım çünkü oyuna. Yeni başladım yani. Arkadaşlar hemen hızlı hızlı alacağım ödülleri. Hızlı hızlı alacağım. Hızlı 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 hızlı. Çünkü arkadaşlar 9 dakika çıkıyordum ben normalde. Arkadaşlar 100 kupa özel şimdi şey çıkacak. Ama arkadaşlar ben sadece hesabı bağlarım arkadaşlar, tamam mı? Başka hiçbir şey yapmam, hadi bay bay.